bin dokuz yüz yirmi iki yılında Howard Carter ve ekibi Mısır çöllerinde aylarca süren kazıların sonunda tarihinin en büyük keşiflerinden birine imza attı. Kral Tutankhamun'un mezarı. Kapılar açıldığında binlerce yıl boyunca el değmemiş hazine dolu bir oda ortaya çıktı. Herkes heyecan içindeydi. Ama kısa süre sonra mezara giren ekipteki insanlar birer birer ölmeye başladı. Kimisi yüksek ateşle, kimisi açıklanamayan kazalarla. Bu olaylar Firavun'un laneti dedikodularını alevlendirdi. Mezarın kapısındaki hieroglif yazı ise tüyler ürperticiydi. Ölüm bu mezarı rahatsız edenleri kanatlarıyla saracak. Ancak bilim insanları başka bir teori ortaya attı. Mezarın içinde yüzyıllardır kalan zehirli mantar sporları girenlerin ölümüne neden olmuş olabilirdi. Efsane mi, bilim mi? Kral Tutankhamun'un sırrı hala gizemini koruyor.